Doğruda açılar konusu, akabinde üçgende açılar, akabinde dik üçgenler. Bana göre geometrinin temeli burada. Bir hamlede bulunabilir miyiz? Ona bakacağız. Bakın bu geri zekalı 20 derece. Evet arkadaşlar, yine tekrar baştan alalım. En küçük yapı biriminden başladık. Geometrinin nokta, noktadan sonra dedik doğru, doğrudan sonra doğru parçası, sonra ışın, sonra açıyı oluşturduk. Ondan sonra açı ölçü çeşitlerini oluşturduk. Daha sonra bir soru modelimiz vardı, onu gördük. Sonra açı çeşitlerini gördük. 0, 90, dik, geniş, doğru, tam, tümler ve bütünler en son soru çeşitimizi gördük. Bu işin temel kısmıydı arkadaşlar. Şimdi geometrinin aslında ilk ünitesi dediğimiz, aslında az önce anlattığım şeyler tüm geometride bize lazım. Şimdi işin ilk ünitesi dediğimiz arkadaşlar doğruda açılar konusuna geçeceğiz. Hemen bir bakalım. Doğruda açılar. Arkadaşlar doğruda açılar konusu akabinde üçgende açılar, akabinde dik üçgenler. Bana göre geometrinin temeli burada. Ve özellikle burada birazdan göreceğiz. Paralellik aksiyomunu öğreneceğiz. Paralellik ifadesi çok kıymetli. Doğruda açılardan sonra üçgende açılar ya da üçgen dik üçgenler, üçgenlerin hepsinde ya da dörtgenlerde, çokgenlerde, çemberlerde paralellik ifadesi bizim için çok kıymetli. Ama öncelikle hani paralellik aksiyomu ne dediğimiz ona girmeden önce şimdi iki tane doğru, şöyle D1 ve D2 doğrusu üst üste çakışık olduğunu, yani üst üste binmiş olduğunu görelim arkadaşlar. Uzaktan tek doğru gibi gözüküyor. Şuradan bir tane üçüncü doğru çiziyorum. D3 doğrusu arkadaşlar. Şuradaki oluşan A açısı ve şuradaki A açısı birbirine ise eşit oluyor arkadaşlar. Biz buna makas açısı diyoruz arkadaşlar. Şuradaki açıya B dersek bu da B olur arkadaşlar. Buna da ne diyeceğiz? Yine makas açısı. Şimdi az önce bir ifade kullandım. Geometride ilk konu ve bu ilk konuda özellikle öğreneceğimiz paralellik aksiyomu. Bizim için diğer konularda da çok çok kıymetli. Paralellik aksiyomu derken ne anlama geliyor? Ama bundan önce bir ifade daha kullanmam lazım. Temel matematikte de kullanılır. TYT'de, AYT'de ya da çemberin analitik incelemesinde işte bir noktanın bir yere uzaklığı ifadesi kullanılır. Onda da şöyle bir bakalım arkadaşlar istiyorsanız. Örneğin bir tane A noktası, şurada A noktası, şurada bir tane doğru olur, D doğrusu ya da bir düzlem olur, fark etmiyor. Soruda şunu sorar, der ki A noktasının D doğrusuna uzaklığı ya da şunu söyler, A noktasının D doğrusuna en yakın uzunluğu, en yakın uzunluğu ya da şunu sorar arkadaşlar, yüksekliği, yüksekliği, yüksekliği ya da dikliği. A noktasının D doğrusuna ya da düzleme Yüksekliği, dikliği, en yakın uzunluğu ya da uzaklığı. Bu dördü aynı anlama geliyor arkadaşlar. Bu özellikle mesela soru geliyor. Simetri ve yansıma dediğimiz aslında ikisi aynı şey arkadaşlar. Orada çok çok kıymetli, bize lazım olacak bir bilgidir. Aslında ne anlama geliyor? A noktasının D doğrusuna uzaklığı, en yakın uzunluğu, yüksekliği ya da dikliği şu anlama geliyor. Şöyle çizdiğim zaman şurası diktir. H'tır arkadaşlar. Şimdi buradan yola çıkarak paralellik aksiyomu ne? Şimdi şöyle arkadaşlar, iki tane doğru çizeceğim. D1 doğrusu. Şuradan D2 doğrusu arkadaşlar. Bu D1 ve D2 doğrusu nereden alırsam alayım. Eğer uzaklıklar ya da birbirine en yakın uzunluklar ya da yükseklik ve diklikler birbirine eşitse, yani şuradaki yükseklik ya da şuradaki yükseklik ya da şuradaki ya da sonsuzdaki, eğer bunlar hepsi birbirine eşitse D1 ve D2 doğrusu nedir arkadaşlar? Birbirine paraleldir. Şimdi bunu niye anlattık arkadaşlar? Yarın öbür gün ders anlatırken, soru çözerken AB doğru parçası bilmem CD doğrusu parçasına paralel dediği zaman sonsuza gidiyormuş gibi çiziyorsunuz arkadaşlar. Ve burada da arkadaşlar D1 D2 doğrusu üst üste çakışmış ya, bunu paralel olacak şekilde ayırıyorum. Şu D1 2 doğrusunu aşağı indirdim. Paralel olacak şekilde. Yani paralel olması ne demek? Herhangi bir yerde aldığım uzaklıklar birbirine eşit. Ve dolayısıyla şuradaki A açısı buraya kaymış oluyor. Buradaki buraya. Yine A keza B, B makas açı. Şimdi konu anlatımı kitaplarda ya da föylerde şöyle bir ifade kullanılıyor. İç ters, dış ters, yöndeş, bilmem ne kuzu kurt. Bunların hepsini unutun arkadaşlar. Bu bilgi olarak bilmenizin hiçbir anlamı yok. Mesela şuradaki A açısı ve A açısı büyüklük olarak birbirine eşit değil midir? Biri yukarı biri aşağı bakmıyor mu? Ve iki doğrunun iç bölgesinde olduğu için bunlara iç ters açılar denilir. Ya da şuradaki A açısıyla şu A açısı aynı yöne bakıyor değil mi arkadaşlar? Bunlara yöndeş diyeceğiz. Ya da şuradaki A açısı ve buradaki A açısı birbirine eşit ve zıt yönlere baktıkları için, ters yönlere baktıkları için arkadaşlar dış ters açılar diyeceğiz. Olayımız buradan geliyor. Şimdi doğruda açılarda iki şey bilmenizi istiyorum. Birincisi, tekrar yazmış olalım. Rastgele verilmiş bir D1 doğrusu ve D2 doğrusu. Bunlar birbirine paralel ise arkadaşlar şunu bilmenizi istiyorum. Şuradan AB doğru parçası. Buradaki açı A ise burası A'dır. Bu bir. İkincisi B ise B. Buna Z olayı diyeceğiz. Z olayı. Şuradan gidiyor, geliyor, gidiyor. A'ya A. Bunu görmenizi istiyorum. Doğru açılardaki şey bileceğiz ya. İkincisi arkadaşlar açı çeşitlerini biz gördük. Şuradaki A ile B açısının toplamı nedir? A artı B arkadaşlar? 180 derece.
Bunu bilmeniz yeterli arkadaşlar. Şimdi doğruda açılarla alakalı verilen özellikler oluyor. En azından biz bu öğrendiğimiz bilgilerle bunları nasıl tekrardan ispatlayabiliriz? Bir onlara bakalım, özelliklerini görelim. Sonra birkaç soru çözüp konuyu bitirelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, artık konularımız yavaş yavaş zevklerine gidecek. Şimdi doğruda açılarla alakalı hani verilen özelliklerimiz nelerdir? Örneğin bir tane özellik veriyor. Şu arkadaşlar özelliğimiz. Şöyle D1 ve D2 doğrusu. Tabi şartımız şu, bunlar birbirine paralel olacak. Bazıları kalem ucu diyor, bilmem M diyor, bilmem ne kuzu kurt diyor. Bunların hepsini unutun. Benim öyle bir algım yok. Ki sizin de öyle bir algınız olmasın. Şuradaki A açısı olsun, şuradaki B açısı, şuradaki de X. Direkt özelliği yazıyorum. Özelliğimizde diyor ki D1 D2 doğrusuna paralel ya. Şu A ve B'nin toplamı X eşittir. X eşittir A artı B. Ama ben bunu gerçekten görmek istiyorum. Böyle bir şey var mı yok mu daha temel bilgilerden. Normalde diyeceğiz ki iki paralel doğru arasında şurada gördüğümüz gibi en az bir, belki 2, 3, 4 fark etmez. Köşe olduğu zaman bu köşelerden yukarıdaki ve alttaki doğrulara paralellik çiziyorum. Şöyle paralel çizdiğim zaman şu D3 doğrusu, bu da ne olsun? Bunlara paralel olsun. Şu alt tarafı kapatırsam az önce doğruda açılarda iki şey bileceğiz dedik. Birincisi Z olayı. Şurası A ise burası A mı olur arkadaşlar? Peki üst tarafı kapatsam alt tarafta şu iki doğru paralel olduğu için burası Z'den B ise burası B midir? Bakıyorum arkadaşlar. A, X, A ile B'nin toplamıymış. Gerçekten doğru. Diğer bir özelliğimiz yine verilen özellik arkadaşlar. Şöyle D1 doğrusu, burası D2 doğrusu. Yine birbirlerine paraleller arkadaşlar. Şöyle çiziyorum. A, B, C noktası. Burası X, Y, Z. Bana diyor ki X artı Y artı Z 360 eşittir. Ya bu gerçekten doğru mu? Bunu görmek istiyorum. Yorumlamak istiyorum. <clears throat> Öncelikle şuraya A desem. Burada A artı Y'nin toplamı kaçtır yazıyorum arkadaşlar. A artı Y 180 derece. Peki devam ediyorum. Şuna B desem. Z ile B'nin toplamı ne olur? Bu bir doğru açı arkadaşlar. B artı Z eşittir 180. Peki ben normal aritmetikte x'ini toplamak istiyorum. A, B, A artı B artı Y artı Z 180 180 ne olur arkadaşlar? 360. Peki az önceki özellikte A artı B X'e eşit değil miydi? O zaman bu özellikte de bu gerizekalı A ile B'nin toplamı X'e eşit değil mi arkadaşlar? O zaman şuradaki A artı B'ye ben X dersem artı Y artı Z kaç oldu? 360. Özelliğini sağladı mı? Sağladı. Şimdi bundan yola çıkarak şöyle bir ifade kullanacağız. Ispat mantığı aslında aynı şekilde geliyor. Ama diyeceğiz ki bundan sonra paralel iki doğru arasında şu an bir köşe olduğunda X, Y, Z'nin toplamı kaç? 360.
Bir köşe olduğu zaman. Bundan sonra diyeceğiz ki her artan köşe için 180 ekleyeceğiz. Her artan köşe için 180 ekleyeceğiz. Bir tane örnek verelim. Şöyle arkadaşlar. Şu D1 doğrusu. Şöyle çizdik. Şu D2 doğrusu. Bunlar birbirlerine paralel. Şurası A, B, C, D. Şurası X, Y, Z. Şurası da T. Burada X artı Y artı Z artı T'nin toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar iki paralel doğru arasında bir köşe olunca ne oluyordu? Bir köşe olunca 360. Her artan köşe için 180 eklemiyor muyduk? Şimdi bakıyorum şurada iki doğru arasında, paralel doğru arasında bir, iki köşe yok mu? Bir köşemiz arttığı için 180 ekleyeceğiz. 360'a 180 eklersem ne olur arkadaşlar? Evet. Kaç oluyor? 540 mı oluyor? 540. Doğru mu Kenan Bey? 540 oluyor değil mi? Evet. 540. Arada Kenan Bey kameranın arka planda aslında işin kahramanı o. Onu da katmış olalım. Öyle değil. 540. Bu algıyı bu şekilde düzeltelim arkadaşlar. Az önce en son verdiğimiz olaydan yola çıkarak arkadaşlar şöyle merdiven dediğimiz bir özellik aslında. D1 doğrusu şöyle çiziyoruz. Fazla da abartmadan şöyle D2 doğrusu. D1 paralel D2. A, B, C, D, E, F noktası. Şurası X, Y, Z. Şurası A, B, C. Artık şöyle bir olay geliştirebiliyoruz. Diyebiliyoruz ki aynı yöne bakan açılar. Aynı yöne bakanlar X, Y, Z. Zıt yöne bakan açıların toplamına eşittir. Neymiş arkadaşlar aynı yöne bakanlar? X, Y, Z. X artı Y artı Z eşittir A, B, C. A artı B artı C. Bunun ispatı nasıl geliyor? Az önce yaptığımız gibi paralel iki doğru arasında bir köşe varsa o köşelerden paralellik çiziyorduk. Nasıl arkadaşlar? Şöyle bir paralel. Şöyle bir paralel. Şöyle bir paralel. Yine köşeden paralel diyor. Bir merdiven boşluğu gibi düşünün. Üstten bir tanesi aşağı inecek, alttan bir tanesi yukarı çıkacak ve orta noktada buluşacaklar. Şurası x'e arkadaşlar, burası ne olur? X. Peki bu açının hepsi A olduğu için A'dan şu x parçayı çıkarsak şurası ne olur? A eksi x. Peki şurada yine paralel oldukları için arkadaşlar A eksi x de burası da A eksi x. Alttaki yukarı çıksın. C'den yukarı çıkınca ne olacak? Burası C. Z'den C'yi çıkarsam Z eksi C. Burası da Z eksi C. Peki bu B'nin hepsinden Z eksi C'yi çıkarsam ne olur arkadaşlar? B'nin hepsinden B artı C eksi Z. Peki yine şu paralellik aksiyomundan x'i birbirine eşit olduğu için B artı C eksi Z. Ve buradan Y açısı neye eşittir arkadaşlar? Yazıyorum. Y eşittir A eksi X artı B artı C Eksi Z. Burada X ve Y'yi bu tarafa atarsak X artı Y artı Z eşittir A artı B artı C. Şuradan şunu eşittir. Şimdi arkadaşlar bu kadar detaylı yapıyorum. Ha, gerek var mı hocam? Gerek yok mu? Aslında gerek var. Normalde sayısal derslerin hepsinde özellikle kağıt kalem ilişkisi, insanın hani sağ ve solluk beyinleri arasındaki paralel bakış açıları, yani paralel eğer çalışıyorlarsa sahip olduğu zeka üst düzey kullanır. Hatta şöyle bir ifade kullanabiliriz. Yani Aziz Sancar hocamız şey diyor, ben zekaya değil emeğe inanan biriyim ki çok güzel bir yaklaşım. Emek olmayınca olmuyor. Hatta onun üzerine bir tane hocamız daha var. Şey diyor, emek dahilinde zeka geliştirilebilecek bir organ arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Şimdi burada bunu biliyor olabilirsiniz. Benim bunu yazmamın sebebi aslında şu. Pratik anlamda eğer bu iş geometri otursun istiyorsanız arkadaşlar ve YKS'de, TYT ya da AYT'de full çıkarmak istiyorsanız bu mantıkları teker teker yapmaya çalışın. Çünkü onu yaptığınız zaman anlam dünyanız şekillendiğinde bilinç altındaki sorulara bakış açınız, otonom sinir sisteminiz size kazandıracağı soru çözüm mantığı olur arkadaşlar. Ve bu kıymetli. Yoksa normalde bunu bu kadar uzun uzun yazmanın bir anlamı yok. Ama bu kağıt kalem ilişkisinde sizin bilinçaltınızı daha anlamlı bir hale getirmesi ve anlam dünyanızdaki sahip bilgiyi yere oturtması için kıymetli bir bakış açısı arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle bir özelliğimiz daha var. Şöyle bir özellik. Şurası A, B, C, D, E, F, G, H. Şimdi burada bir şekil var. Bunu ispatta nasıl yapılıyor? Şu B ve H'tan paralel doğru çekilip az önce yaptığım mantığından yola çıkarak yapılıyor. Bir M harfinde bir ondan yapılıyor. Şuradaki açımız ne olsun? A, B, C, D, E. Dışarıdaki açılarımız X, Y, Z. Aslında üçgenler konusu bittikten sonra çokgenleri öğreneceğiz. Çokgenler diyeceğiz ki iki kenardan fazla olan kenarı olan şekillere çokgen diyeceğiz. Üçgenleri falan göreceğiz. Hatta çokgenlerde şöyle bir ifade kullanacağız. Çokgenler aslında ikiye ayrılır. İç bükey çokgenler ve dış bükey. Aslında bu iç bükey ve dış bükeyde müfredatımızda sadece dış bükey var. İç bükey ile alakalı sorulacak sorularda genelde bu doğruda açı soruları sorulur arkadaşlar. Burada da bakıyoruz arkadaşlar. Direkt kural olarak söylemiş olalım. Dışa bakan açılar. Yani şeklin dışına bakan açılar ne var arkadaşlar? X artı Y artı Z. Ne eşittir içe bakan açılara? A, B, C, D, E. A artı B artı C artı D artı E arkadaşlar. Şimdi buraya kadar bir problem yok. Burada devam edeceğiz ama bundan sonra biz üçgenlere geçeceğiz. Ama öncesinde mesela üçgenin iç açıları toplamı kaç? Hepimiz 180 olduğunu biliyoruz. Hani bir burada üçgenin iç açıları toplamı nasıl 180 oldu? Bir onu görmeye çalışalım istiyorsanız. Şöyle bir üçgen çiziyorum.
Üçgen A, B, C. Şurası A açısı, şurası B açısı, şurası C. Ya şunu biliyoruz. Üçgenin iç açıları toplamı 180. Bunu biliyoruz. Bunda problemimiz yok. Ama ben şunu merak ederim. İlk başta dedim ki biz geometri ezber istemiyoruz. Yani öğrendiğimiz her ifadenin mantıksal anlamda hani süzülüp belli bir son haline hani formül alıyor ya. Aslında üçgenin iç açılarının toplamı 180 olması da bir mantığın süzülüp belli bir sürece gelmesi. Bir olgunlaşma süreci var ama bu nasıl oluşuyor? Biz ona bakacağız. Ve şöyle bir ifade kullandık. Öğreneceğimiz yeni bir ifadeyi daha önceki öğrendiğimiz bilgilerden yola çıkarak yorumlayacağız. Evet arkadaşlar, dedik ki bir ispatını yapmak lazım, görmek lazım. Şimdi bu ABC üçgeninde arkadaşlar BC kenarına, şöyle BC kenarına A noktasından geçen paralel bir doğru çiziyorum. Paralel bir doğru çizdiğim zaman şunu kapatırsam Z'den burası C ise C midir? Hakeza bunu kapatırsam Z'den burası B ise B midir? Şimdi dikkat edin arkadaşlar. Ne dedik? Doğruda doğru açısı neydi? Şurası 180 derece değil midir? Ne oldu? A artı B artı C eşittir kaç? 180 derece arkadaşlar. Bunu görmemiz lazım. Bunu bilmemiz lazım arkadaşlar. İspat mantığı tabii üçgenleri anlatırken şöyle bir ifade kullanacağız. Üçgen dediğimizde aklımıza iki şey gelecek. Birincisi üçgenin iç açıları toplamı 180. Net bir ifade kullanıyorum. İkincisi yine Z olayında arkadaşlar. Şurası şu Z'den A artı B eşit değil midir? Ya da şuradaki B açısı Z'den A artı C eşit değil midir? Birincisi üçgenin iç açıları toplamı 180. İkincisi arkadaşlar bir dış açı, üçgenin dış açısı. Kendisine komşu olmayan iki iç açının toplamı A artı C. Bakın ispatı çıktı. Bir dış açı kendisine komşu olmayan iki iç açının toplamı 180. Ha, yeri gelmişken vurgulayalım arkadaşlar. Kesinlikle ama kesinlikle üçgenlerden itibaren çok basit de olsa çözemediğim sorunun temeli bu arkadaşlar. Bir dış açı kendisine komşu olmayan iki iç açının toplamı. Bunu iyi algılamamız lazım arkadaşlar. Bunu vermemin sebebi burada sebep şu arkadaşlar. Doğruda açı soruları çözerken önümüze bazen üçgen çıkıyor. En azından üçgenin iç açılarının toplamı 180 olduğunu ya da bir dış açının kendisine komşu olmayan iki iç açı eşit olduğunu bilmemiz arkadaşlar. Ve şimdi müsaadenizle bir iki tane doğruda açılar sorusu çözelim. Evet arkadaşlar, artık soru çözümlerine geçebiliriz. Özellikle soru çözümlerinde yaptığımız yorumlar kıymetli. Geometri özellikle şekilli sorularda, kategorik dediğimiz şekilli sorularda ilk başta arkadaşlar şekle bakacağız. Örneğin şu çizdiğimiz birinci şekle bakın. Şekle baktığımda hani şekilde ne görüyoruz? O çok önemli. Hani örneğin Kenan Bey'e baktığımızda Kenan Bey'in işte efendime söyleyeyim saçlarını, gözlerini, sakallarını falan görebiliyoruz. Ama zihin dünyasında çekimle alakalı ne düşündüğü bize enterese etmez arkadaşlar. Onun için şekle baktığınızda arkadaşlar kendi fantazi dünyanızı bir kenara bırakın. Sadece gözünüzün gördüğü şeyler kıymetli. Neye bakacağız arkadaşlar? Örneğin bakın burası buraya eşit değil midir? Açıortay A'ya A. Burası X, burası 125. Başka bir şey var mı? Yok. Ha, şekle baktığımızda Şeklinin yanında, sağında ya da altında tanımlayıcı ifadeler olur. Onlara bakmıyorsunuz. İlk başta şekle baktığımızda nedir? Benim anlam dünyamda şekillenen bir şey var mı? Yok. Sadece açıortay olduğunu gördüm. Başka bir şey yok. Sonra okumaya başlayacağız. Bana yardımcı önermelerine vermiş. Bakıyorum. AB ışını CD paralel. Hemen çiziyorum. AB sonsuza gidiyormuş gibi. CD sonsuza gidiyormuş gibi paralel. Bir dakika. Bu paralellikte şurası 125 ise 180 yapan açı kaçtır arkadaşlar? 55. Peki burası 55 ise şu paralellik olayından dolayı Z'den dolayı 55 ise burası 55 olmaz mı? 55 olur. Burası da 55 olur. Hatta burası 110 olduğu için 180 yapan kaçtır? 70 derece. Benim şu iki paralellikte algılayıp yorumlayacağım şey bu kadar. Devam ediyorum. Bana demiş ki o da paraleldir EF. EF'ye bakıyorum arkadaşlar. Şurası EF. Sonsuza gidiyormuş gibi paralel. Bir dakika arkadaşlar. Şu paralellikteki x'e şu birbirinin aynısı değil midir? Şunları görmeyelim. 70 ise o zaman burası kaç olur? 70. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Olay bu. Paralellik gördüğümüz zaman sonsuza kadar gittiğini gösterin ve Z'yi yakalamaya çalışın. Başka bir şey değil arkadaşlar. Şimdi ikinci soruya bakıyoruz arkadaşlar. İkinci soruya baktığımızda şekle bakıyoruz. 30, 70, 20, X, 90, 80. Az önce bir şekil gördük ya. İçeriye bakan açıların toplamı dışarıya bakan açıların toplamına eşit. Dışarıya bakan açılarımız ne var arkadaşlar? 90 artı 80. İçeriye bakan açılarımız neler var? 30, 70, 20 ve X. Topluyoruz. 170 eşittir 120 artı X. 120 buraya atarsak 50 eşittir X. X'imiz kaç çıkar arkadaşlar? 50 derece. Olayımız bu. Son bir soruya daha bakıp sonra burada kapatalım arkadaşlar. Son bir soruya daha bakacağız. Konuları biraz ilerleteceğiz. Daha sonrasında arkadaşlar üçgende özellikle dik üçgenler bitimine kadar o bitimden sonra sürekli soru çözüm videolarımız olacak ve farklı konseptteki soruları özellikle çözmeye çalışacağız. Şimdi son olarak şöyle bir soruya bakıyorum arkadaşlar. Yine soruda dedik ki ilk başta şekle bakıyoruz. Şekilde acaba sahip olduğumuz bilgi birikiminde ve anlam dünyamızdaki anlamlarından yola çıkarak bir hamlede bulunabilir miyiz? Ona bakacağız. Bakın bu geri zekalı 20 derece. Başka ne var? X var, 40 var. Başka hiçbir şey yok. Yani böyle zihin dünyamda anlamlanacak, bana bir şimşek çakacak hiçbir şey yok arkadaşlar. O zaman yardımcı öğeleri okumam lazım. Okuyorum. A, B, C, D paralel. Bir dakika. Şu AB olduğu için bunu sonsuza kadar gidiyormuş gibi, CD de sonsuza kadar gidiyormuş gibi çizeceğim. Ben bunu gördüğüm zaman merdiven özelliği geliyor aklıma. Şu tarafa bakan açılar. Ama bakın burada açı yok. Buna A diyorum. İsimlendiriyorum. Şu tarafa bakan açılar ama bu yok. Buna B diyelim. Buraya bakan X. Peki bu tarafa bakan açılar 20, A, 40 yazıyorum. 20 artı 40 artı A eşittir zıt yöne bakan açılar X artı B.
Düzenlendiğinde arkadaşlar 60 artı A eşittir X artı B. Şimdi bu bir işlem satırı, bir denklem. X bilinmiyor, A bilinmiyor, B de bilinmiyor. Yani bir çözüme ulaşamadım. O zaman okumaya devam edeceğim. Bu çözüme ulaşmam için bana bir yardımcı önerme daha vermesi lazım. Şöyle bakın arkadaşlar. A, E, F, G paralel. Şuna bakalım. A, E. Az önce çizdiklerimizi unutalım. A, E. Şöyle çiziyorum. F, G. Şu paralellik arkadaşlar. Bakıyorum. Paralel olduğu için şu Z'den A, B eşit olmaz mı arkadaşlar? A eşittir B olur. O zaman şuradaki A, B eşitse 60 artı A yerine B eşittir X artı B. Karşılıklı B'ler birbirini götürür. O zaman X kaça eşittir? Eşittir 60 arkadaşlar. Okey. Burada kesiyoruz arkadaşlar.